Bey. Biz hallediyoruz. Hoşça kalın, iyi günler.
Ne haber patron?
Gibi senden.
E işte. Fena değil. Arabayı sattık bugün.
Oo, yeni girişimler diyorsun. Hadi yine iyisin. Pinko bizim olaylardan sizle uğraşmaya vakit bulamaz. Rahat edersin.
Yani Alev şu haldeyken bile böyle takılabiliyorsun ya. Helal olsun sana ya.
Ne yapayım? Kabullenme moduna geçtim artık. Sabah da Nursema geldi.
Öyle mi? Bir şey söylemedi bana.
Söylemez tabii. Geldi bayağı bir saydırdı. Ya ben sakin sakin, sinirlenmeden olayları anlatmak istedim ama... meğer zaten biliyormuş.
Nasıl yani? Neyi biliyormuş?
Apo'nun beni sevdiğini söylediği gün var ya, Nursema bende kalıyordu. Meğer oradayken her şeyi duymuş.
Ciddi misin sen? Bana hiçbir şey fark ettirmedi.
Yok efendim bana çok güveniyormuş. Ben ona bunu nasıl yaparmışım? Ben mi dedim sana bana güven diye? Patladım ben de tabii.
Siz tartıştınız mı?
Sesler yükseldi tabii, evet. Ben sonra bastım içeri girdim, o da çıkmış. Hayır, benle niye konuşuyorsun? Git babanla konuş.
Ya ne olacak bu işler böyle ya?
Herkes namus bekçisi kesildi ya. Ya hem her şeyi biliyorsun hem de gelip hesap soruyorsun.
Yani herkes her şeyi biliyormuş ama kimse bir şey söylememiş.
Aynen öyle. Fatih'le Doğa dışında herkes az çok biliyormuş her şeyi de tıp oynamışlar.
Vay be. O zaman ben de sana bir haber vereyim.
Ay vermesen mi? Kötü bir haber mi?
Sönmez teyzeyle Mustafa'nın ortaklığı bitiyormuş.
Şaka mı?
Pembe bastırmış.
İnanmıyorum ya. Ay kadının ne suçu var? Ne kadar da seviyordu orayı. Kadın bu yaşında her gün gitti geldi, çalıştı, didindi. Ya hep benim yüzümden.
Hayda Alev, yani sen de ne alakası var seninle? Vallahi bilsem söylemezdim ya.
Ya nasılsa öğrenecektim. Ay benim sinirlerim artık çok bozuldu Umut. Ya annem yüzüme bakmıyor benim, tamam da. Bu kadın bu insanlara bu kadar sahip çıkıyor. Onlar onu işinden ediyor ya. Bak bana ne yaparlarsa yapsınlar. Ne derlerse desinler ama anneme dokunmasınlar, çok fena olacak. Ya Pinko ne biçim bir insan ya. Beter olsun gerçekten.